Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Saat gecenin kaçı teyze?
044.
Saat 1 arkadaşlar. Saat 1, ben size video çekiyorum. Burada arkadaşım Mustafa. Mustafa.
Çekmeyeceğim.
Mustafa. Evet. Evet, oyun oynuyor. Burada oyun oynuyor bilgisayarımdan. Çok yakında Roblox videoları gelecek Facecam'li. Roblox'taki gizemleri göstereceğim. Brookhaven gizemleri göstereceğim falan. Facecam'li Roblox videolarının gelmesi için bu kanalı tam tamına tam tamına 50 like atarsınız bu videoya. Facecam'li Roblox videosunu atıyorum. Evet, atıyorum. Atıyorum. Bunu söyleyeceğim. Söyledim. Ve bay bay.